Selamlar, ben Malkaba Kralı. <laughs> Bu da Sütlü Kahve. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz, yani Roblox Adopt Me ve yanımda İpek var. İpek, hoş geldin.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Adopt Me oynuyoruz hem de Roblox'ta.
Bu arada uçan İpek ve arkadaşlar oyuna gerçekten para yatırmadık. Emeğimizle, trade'imizle, şeyimizle yaptık. Bugün sabah ben trade'le <clears throat> bir Uğur böceği, kardan da, right kardan da vardı benim. Ben Uğur böceği,
Ve cadı arabası.
bir de Uğur böceği, kardandan bir de şu araba ve kedi arabasıyla trade'ledim. Kedi arabası şu an İpek'te. Ben İpek'te paylaşmayı seviyorum. Bu da bizim bugün yaptığımız neon köpüşümüz sütlü kahve.
Bir de arkadaşlar benim de şeyim var, yengecim.
Evet, o da bugün çıktı.
Ve deniz atlarım iki tane.
Evet. Hemen kıyafetlerimi göstereyim. Bu işte klasik. Bu ev.
Bir tane de
Bu normal cool yüklenirse.
bu da benim
Peki bir dakika. Ben böyle uyuyorum. Yüzme. Okul. Ev. Ninja. Dilenci. İlk başlarda dileniyorduk şimdi. Gerek yok ama dursun.
arkadaşım. Belki de
Belki oyun oynarız. Arkadaşlar.
hesabım
Uh-oh. Altın.
arkadaşlar bir de benim yürüyebilen petim var.
Evet, göster bakayım onu. Right kuş.
Bakın.
Dur, ninja ile gezeyim.
Right kuş. Bir de benim
Evet.
uçabilen bir petim var. Göstereyim mi?
Evet, bakın kuş, adı kuş. Evet.
Benim
İkisini de ben verdim İpek'e. Bu da <laughs> Johnny. İpek çıkartmıştı bunu şeyden.
ne ben çıkarttım?
Evet, sen çıkarttın galiba.
Hatırlamadım.
Sonra ben de bunlardan biriktirdim. Fly bir tane daha buldum. Trade'le aldım. Ve hem neon hem de fly yaptık bunu. Bir de trade'le ben oval baykuş mu ne almıştım.
Evet. Nasıl bunu biz fly yapmıştık?
Arkadaşlar İpek'in right unicorn'u vardı.
Bunu biz nasıl fly yapmıştık? Anlatır mısın?
Ben trade'le fly, <laughs> biz trade'le ilk başta fly köpek aldık. Onunla o fly köpeği trade'leye trade'leye bu hale getirdik. Artık Johnny bizim en değerli şeyimiz. Valla ister <laughs> ne yaparsanız deyin ama <laughs> ben hiçbir şeye karşılık vermem. Gerekirse oyunun en iyi Mega ve Mega Neon ve Fly Right olsun yine de vermem. Çünkü Johnny benim <laughs> canımdır.
Bu
Verirsem
ilk göz ağrımız.
ve kalbime yük biner. Ya benim niye altın yüzü
İlk göz ağrımız diyebiliriz.
O yüzden çok seviyoruz. Onu asla vermeyiz.
İlk göz ağrımız diyebiliriz değil mi abi?
Diyebiliriz, evet.
Ya bir şeyler gidiyor ben. Arkadaşlar diyorsunuz ki siz şimdi fakirsiniz. Bence fakirsiniz diyorsunuz da biliyorum.
Reset çekeyim.
Ve
Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Bugün sizlerle para kasacağız. Evet, altım oldu.
arkadaşlar bir de ben üstümü değiştirdim çünkü dışarı gidiyoruz. Korona var biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. İpek aile iste arkadaşlar, aile isteği nasıl atılıyor diyorsanız family var. Family'e tıklıyorsunuz. Bir dakika. <laughs> Bir aileden çıktım İpek.
Tamam.
Bak gel. Gel yanıma. Arkadaşlar geliyorum. Family'e tıklıyorum. Create family işte. Basıyorum. Sonra çarpıya basıp çıkıyorum. <laughs> Tıklayıp <laughs> şey işte bir şey bir şey family diyor. Bir de join family diyor. Siz yukarıdakine basın. Karşıdaki kabul edecek. Sonra onun karşısına bir şey çıkacak. Mesela İpek, <clears throat> sen bana bir aile isteği at şimdi. Bir dakika. Çıkayım ben aileden. Sen bana gel.
Şimdi bir aile isteği atıyorum.
Şuradan.
Şöyle bir aile isteği atacağım. Hemen.
Evet. Şöyle şöyle.
Ne olur?
İpek bana aile isteği attı. Kabul ettim. Böyle bir şey çıkıyor. <laughs> Burada Leave family değil, çarpıya basıyoruz. Ve şöyle bir dakika İpek, bir şey keşfettim. Bir dakika bir dakika. Bir daha istek atar mısın bana be?
Tabii ki de abi. Şimdi sana bir istek atayım.
Evet.
Aileden çıktı mı?
Tamam. Oha!
Ne oldu?
Ailemizin ismi ne olsun?
Aileler.
<laughs> Roblox. Roblox'cu. Öyle, neyse bir şey olmaz. Ailenizin ismini oradan koyabiliyor musunuz? Neyse arkadaşlar biz şimdi kampa gidelim. Kampın yerini göstereceğim size. İpek atla.
Bizi de gelelim ne olur.
Bir dakika yanlış şey. Gençler sizin için bir drift atamadım.
Arkadaşlar benim de bir şeyim var. Ya da arabam.
Ya hayır şey gitti.
Bakın.
Evet ben verdim onu sıva. Kamp gitti.
Hemen.
O zaman eve gidelim. Gençler sizin için bir drift atayım mı? Beyler bayanlar kaydıraktan <laughs> kayamayanlar. Geliyor.
Arkadaşlar
Beyler bayanlar kaydıraktan kayanlar. Yani ben bazen ister istemez atıyorum. Şu araba o kadar hoşuma gidiyor ki. İpek aslında çok güzel bir şey.
ben ama arabayı asla ama asla güzel süremiyorum.
Yok.
Gençler yakında İpek'e de bir kanal açmayı düşünüyorum. Ama İpek'inki iOS yani iPad olduğu için açamıyoruz şu anda.
Ne?
Çünkü benim kullandığım <laughs> mobizen Samsung ekran kaydedici. Ay, yanlış.
Kan yaro. Yok.
Hayır. Gençler okula da gideceğiz. Neyse önce erken gidelim. İpek, sen okulda bekle bizi. Ben altın elma alacağım.
Aa, arkadaşlar benim 500 liram geldi.
İsterseniz şuradan iyileştirebiliyorsunuz bakın bir tıkla konuşarak.
Oo.
<laughs> Bak ben göstereyim. Böyle evet diyorsunuz.
Arkadaşlar böyle bir kere aldım.
Böyle tekrardan. Evet daha ben oyunu
Çok uğraşıyoruz ama.
Gençler bugün bir yumurta alacağım ve gözünüzün önünde açacağım. Buradan altın elma alıp arkadaşlar bu arada hemen bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar evet.
Kusura bakmayın lafını böldüm. Altın elma alıp oyundan çıkıp girdiğinizde bu altın elmalar siliniyor. Yani gidip tekrar almanız gerek. Tamamen ücretsiz bunlar. <laughs> Oyunu bilmeyenler için söylüyorum. <laughs> Bilenler zaten biliyordur. Gençler benim eski petlerimin bazı şey <laughs> normalde biz şey oynuyorduk, adını söyleyiver. Daha önce de oynuyorduk ama o hesaplarımız gitti. O zaman İpek'in tableti yoktu.
Aa, hastaneden
<laughs> Benim telefonum yoktu. O yüzden annemizin, teyzemizin telefonunu oynuyorduk. Teyzemiz
çıktı.
İpek'in hesabında White Unicorn vardı. Abimiz yanlışlıkla 3 tane olduğu için oyunu <laughs> İpek kopyalamış <laughs> Roblox'u.
İki tane.
Abimiz de silelim derken yanlışlıkla tamamen gitti.
Arkadaşlar ama biz sahte Roblox'tu.
Yani o yüzden
Ama resim olarak yapmıştım.
maalesef Right Unicorn ve normal Unicorn'u çıkartmıştı. Right Unicorn'u da ben <laughs> oğul baykuş olarak trade'lemiştim. Maalesef.
Hesabımızı geri alamadık ama.
Ben kendi hesabımı geri alıp oradaki bazı petleri aldım. Mesela muz arabayı aldım. Bu <laughs> gördüğünüz neredeyse tüm araçları aldım. <laughs> White Scooter'ım var. Neon değil bu arada, o öyle gösteriyor. Arkadaşlar ne kadar saçma bir şey. Yemek yerken nasıl acıkabiliyor bir insan? <laughs> Pardon, bir köpek.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim size?
Evet pek.
Çok saçma bir soru biliyorum da. Acaba nerede olduğumuzu, nerede oynadığımızı merak ediyor musunuz derken biz de şu anda teyzemin odasına bir çadır kurduk.
Evet. Biz anneannemlerde kalmayı seviyoruz. Neden bu aralar <laughs> babamlar amcamlarla görüşüyor. O yüzden anneannemlerin de durumu <laughs> biraz yorgun, kötü olabilir diye biz anneannemlerle kalıyoruz. Annem de anneannemlerle. <laughs> Abim de dışarı geziyor. Maskenizi takmayı unutmayın bu arada kesinlikle. Öyle.
Bakın takmazsanız korona olursunuz.
Evet gençler bu arada kusura bakmayın. <coughs> Ve k k k k oluyor ama Yani elimden gelen bir şey değil, gerçekten rahatlamak için öyle yapıyorum.
Abi merak etmeyin. Sadece öksürüyor. Arkadaşlar ya bizim hiç güzel bir...
İpek biraz daha para kas. Yumurta alacağız. Olabildiğince Ocean Egg almayı deneyin çünkü yakında Mystic Egg gelecek galiba. Banyo buradaydı. Ben de taşımayayım dedim, buraya koydum. Mutfakla salonumuz birleşik. Onları göstereceğim.
Ya bu uyuyor, elma veriyorum.
İpek sen bir şey yapıp paralarını verebilir misin?
Arkadaş ne?
Bana bir görevini yap. Eve gel bana ışından.
Arkadaşlar ben doktora gitmeyelim. Bu yemiyor ki yemek.
Gel, ben de elma var, gel sen bana ışından.
İşte bende de var.
Çünkü İpek'cim kucağından indirmen gerekiyor canım.
İndirdi.
İnmiyor. Sonra bir fit diyorsun. Ah.
Bak.
Çünkü uyuyor.
2 saat oluyor ya.
Tam bana ışından bir uyusun. Evde sen de parayı ver.
Hah yedi.
Evet gençler, İpek de bana para versin. Biz de yumurta almaya...
Ay okul.
İpek ne ara 10 dakika oldu ya? Evet İpek bana ışından. O zaman gençler ben yumurta yerine giderim, haber verip geleyim. Yani orada videoyu başlatacağım. Hadi geçelim. Evet gençler geldim. İpek başını yapalım artık. Şimdi ben bu her görevi geldiğinde şey yapacağım. Arkadaşlar bakın şimdi. Yumurtayı böyle zıplayıp hop açayım mı? Öyle mi yapayım yoksa tek tek verebilir misin? İpek hop böyle zıplayıp açayım mı?
Tamam öyle.
O zaman hazır. Arkadaşlar yengeç gördüğünüz gibi. Nasıl oldu? Yumurtaya bir zıpladım kırdım. Evet biraz başka yerlere ışınlanmış olabiliriz. Arkadaşlar yengecim oldu. Merhaba. Ailemize hoş geldin. Evet arkadaşlar. O zaman görüşürüz mü diyelim İpek?
Hayır, bence buldum.
Ne var?
Arkadaşlarımıza bütün petlerimizi gösterelim.
Tamam.
Ya da böyle gösterebilirim arkadaşlarımıza.
Ben göstereyim mi olur?
Ama
Arkadaşlar bu yumurtadan çıktı. Bu yumurtadan çıktı. Bunu evet aldım. Evet.
Bu da trade. Yumurta. Bu diğer hesabımdan. Bu arada şu da diğer hesabımdan. Bu değil. Bu yumurtadan çıktı. Bu diğer hesabımdan. Bunu arkadaşım verdi. Bu galiba diğer hesaptan. Sabahki trade. Diğer hesap. Diğer hesap galiba o da. Diğer hesap. Bu da diğer hesap. Ve bunu da bugün sabah yaptık. Sabah 4 tane köpeği birleştirdik. Evet, o zaman ben yanıma alayım sütlü kahve. İpek sen de Johnny'yi çıkar.
Ama ben göstermeyeceğim petlerimi.
Evet, İpek'in de petlerine bakın şimdi. Bir dakika İpek.
Şuraya göstereyim.
Geçelim. Dur sütlü kahve.
İlk önce benim bir
Yumurtadan çıktı.
Palyaço balığı diyoruz
Başka İpek'im göster.
diyorlar. Ay, ondan sonra Johnny var. Canım canım canım.
Bunu ikimiz kastık. Çok seviyor İpek'i.
Evet. Bu da tavşancı var.
Nasıl? Evet. Onu da diğer hesaptan verdim.
Burada da bir böyle şeyim var.
Bunu da diğer hesaptan verdik.
Ondan sonra iki tanecik deniz atım var. Bakın.
Evet.
Atım var.
Bunu çıkarttık. <laughs> Diğerini de sabah çıkarttık.
Bir tane daha var. Şöyle. Evet, bunu ilk bunu almıştım.
Ice bu benim diğer hesabımdan.
Benim ay yanlışlıkla geçtim arkadaşlar. Bunu ben bunu ilk petim.
Bu da diğer hesaptan.
Bu benim ilk petim.
Bir kedisi mi ne olmuştu?
Kedim çıkmıştı. Ondan sonra bunu ona şey demiştim.
Başkası trade'lemiş İpek'le beraber.
Bir de yengecim.
Evet, yengeç bu sabah çıktı.
Bunu gördünüz zaten. Böyle.
Evet, bu yan hesaptan. Daha var mı?
Şöyle bir kedim var.
Evet, daha var. Daha bayağı var.
<laughs>
Arkadaşlar İpek'te de şu var.
Bir de
Köpeği var. 2 tane.
ve
Kedi ve en güzellerden biri.
biri kuşçuk. Ama kuş.
Bir bakayım üstüne.
Arkadaşlar.
Fly değil, right.
Ama uçuyor.
Yani uçuyor gibi.
Bakın.
Benim right petim yok şu anda. Johnny versene İpek.
Canlandı. Tamam. Arkadaşlar Ahmet Johnny'yi vereceğim. Şimdi gel bakalım.
Şu gibi itemden versen.
Tamam. Give me item. Give me item. Hoppa.
Pet'ten. Johnny. Evet arkadaşlar, Johnny gel. Johnny gel. Neredesin Johnny?
Arkadaşlar. O zaman bay bay diyoruz.
Arkadaşlar ben Johnny'yi çok seviyorum. O zaman İpek gel bakayım. Johnny'yi al kucağına.
Tamam.
Johnny tekrar. <laughs> Neyse sen kuşunu al. Sen kuşunu al. Ben de bunu alayım.
Hı?
Yan yana gelelim. Geldim mi yan yana?
Gelemiyorum ya.
Şöyle karşıya bak. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Balkabağı Kralı kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Ve yeni kanal açacak. Deli kıza. Deli kız değil tabii. Aa, öyle şey ismi.
Güzel bir kanal açacağız. P'de açarsak ben haberini vereceğim zaten. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bir daha giriş yapalım. Çıkış. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Ve hoşça.